Son günlerde Amerika, Avrupa'nın bazı ülkeleri, orada yayınlanan yazılar, dergiler Türkiye'nin iradesi üzerinde ambargo koymaya çalışıyorlar. Bununla ilgili yalan yanlış konuşmalar, yazılar yazıyorlar. Ve Türkiye'de seçimin kaybedilmesi için Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayattan çıkmasını arzuluyorlar. Şimdi açıkça söylüyorum. Yalova'dan söylüyorum. Türkiye'nin alayına söylüyorum. Hans'a, Sam'a, Johnny'e, Frank'a, Henry'e, aziz milletin aziz vatan evladı Cumhurbaşkanımız Recep'i ezdirmeyeceğiz. Onu kirletenlere hiçbir zaman söz ve hayat hakkı tanımayacağız. Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan olacak. Hans'ın dediği değil, Sam'ın dediği değil, Amerika'nın dediği değil, Kılıçdaroğlu'nun dediği değil, bazı televizyonların dediği değil. Milletin dediği olan kendi Anadolu çocuğu öz evladına sahip çıkacak. Recep, Recep, Recep diyecek. Türk ve İslam husumetinin umudu Kılıçdaroğlu'dur. Sözde Kürdistan projesinin figüranı Kılıçdaroğlu'dur. Güney sınırlarımız boyunca açılmak istenen terör koridorunun taşeronu Kılıçdaroğlu'dur. Nitekim Kılıçdaroğlu ve Zillet İttifakı milli güvenlik sorunudur. Bunlar Cumhuriyeti yıkmak için zalimlerden ihale almışlardır. Bu nedenle Milliyetçi Hareket Partisi'ne saldırı vardır. Bu nedenle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hazımsızlık had safhadadır. Kılıçdaroğlu'nun geleceğe ışık tutan tek bir projesi yoktur. İyi Parti Başkanı'nın dedikodudan başka yaptığı bir şey yoktur. Miadı dolmuş, güçlendirilmiş parlamenter sistemden başka söyledikleri veya söyleyecekleri ikinci bir şey de olmamıştır.